Ne Roblox'ta Backrooms'tayız. Bugün üçüncü bölümünü çekiyorum. Yani şurada anahtarı alacağım yine. Bugün böyle bütün eşyaları almak istiyorum arkadaşlar. Burada bir yer var. Arkadaşlar burada bir yer varmış. Doğru dedim. Arkadaşlar ben yapamıyorum ya. Ana neyse yapacağım ben bugün. İşlerimi bitiriyorum. Böyle geçin arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani ben bunu almıştım. Arkadaşlar. Ben şurada sistemi hala anlayamadığım için yine anlatacağım. Arkadaşlar hemen şurada bir şey var. Game Pass'miş. Arkadaşlar flop bayılıyor. Bugün yapabileceklerimizi yapacağız. İsterse şunu. Arkadaşlar böyle bir yer mi vardı? Arkadaşlar ben burada alamadığım şeyleri de alacağım. Esas zamanda alamadığım bazı şeyler varmış. Bugün onları da alacağız arkadaşlar. Burada, burayı ben yapmıştım bir kere. O yüzden tüm hepsini gösteremiyorum size. Böyle geçiyorsunuz zıplayıp. Şunu almak biraz zor ama arkadaşlar. Yani ben böyle aldım. Arkadaşlar umarım yapabilirim. Arkadaşlar siz benim gibi zıplamaya... Arkadaşlar bunu da alacağım da. Arkadaşlar umarım düzgün ineriz. Arkadaşlar böyle zıplayarak indim. Şimdi şunu da alacağım arkadaşlar acaba. Arkadaşlar hepsini aldım diyecektim. Şurada bir tane kalmış. Yerlerde yoktur değil mi? Arkadaşlar. Hemen hemen şunu da alacağım ben. Arkadaşlar yapıyorum hemen, şu şeyi de alıyoruz. Arkadaşlar. Basamadım. Basamadım. Ben, en iyisi ben oraya kadar geleyim de. Arkadaşlar demin aldım o şeyi. Şimdi burada çıkıyoruz diyecektim. Galiba şurada bir şey vardı. Neyse daha sonra alırız onu. Arkadaşlar şimdi bunu tamamlayalım. Ya da önce başka bir yere gidelim. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğim? Onu da ben de bilmiyorum aslında ama şöyle amına gidelim arkadaşlar. Yani bu oyunu bilmiyorsanız anlatayım. Bu internette ünlü bir oyun oldu. Neyse gösteririm size. Yani şimdi gösterme ihtimalim var tabii ki de. Ya da bir dahaki videoda gösteririm arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada da bir tane var. Bunu da topladık arkadaşlar. Hemencecik. Hemencecik bunları topluyoruz. Hemen şöyle. Şöyle gidin şuradan arkadaşlar. Bir yer bulursunuz bence. Arkadaşlar bakın. Böyle bir tane geçit vardı burada. Şurada bir adam bir tane şey gördüm burada. Nerede ya? Birisi daha geldi buraya. Aha. Aha şurada bir var. Burası neresi arkadaşlar? Vallahi ben de anlamadım buranın neresi olduğunu. Geçsene. Galiba parktır. Arkadaşlar hapis aldım. Boşuna buraya gelmişim arkadaşlar. Neyse burada yaparız ki biz şöyle. Aç şu kapıyı. Hapis aldım. Arkadaşlar öğrenmiş olduğunuz hapis olduğunu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben hemen başka bir yere gidiyorum. Arkadaşlar ben şimdi buraya geldim. Arkadaşlar eğer şurayı eğer şurayı burada get dediyseniz ve burayı kırdıysanız ve diğer tarafa açamadıysanız şöyle göstereyim. Get deyin. Sonra close'layın. Kırın bunu. İsterseniz buradan gidebilirsiniz. Sonra arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi bu yani arkadaşlar yani bakın şu şey burada bir daha oluyor. Yani şu şey arkadaşlar. Yani şurada bir daha şöyle get diyorsunuz ve geliyor. Get diye. Sonra bir daha alın. İsterseniz oradan gidebilirsiniz ama izini bir anda açmak istiyorsanız böyle yapın. Arkadaşlar bir de fark etmediyseniz bakın arkadaşlar. Şu ilk ışık yani yani şu ilk girdiğinizde buraya şu şey butonuna tıklayıp arkadaşlar şöyle oluyor. Arkadaşlar bulamadıysanız da şöyle şuradaki alan bu birinci ışık değil mi? Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir alan var. Göremediyseniz böyle bağlar. Ondan sonra şurada bir tane fark edersiniz zaten yani şunu. Sonra burada şöyle bir alan var. Burayı da fark edin. Ondan sonra geçersiniz buradan. Ve burada bir tane mor buluyorsunuz. Ama tabii geri çıkma işini ben yapamayacaktım. Arkadaşlar. Ondan sonra burayı açmak için de böyle şey gidin. Açılır. Arkadaşlar diğer yeşil anahtar da burada, burada oluyor genelde. Arkadaşlar yeşille kaçın, alın şu anahtarı.
Yani işi işin altını karıştırmayın arkadaşlar. İkisinin görüntüsü farklı. Birinin şöyle, diğerinin şöyle. Arkadaşlar isterseniz de farkını gösterebilirim size. Ama göstermeyeceğim. Arkadaşlar yani yani açıyormuş. Evet. Arkadaşlar yalnız şu saçmalığı, yani şunu şunu gidip açmaya çalışmayın. Çünkü bu burayı açmıyor zaten. Move deyin şöyle. Açın kapıyı, oturun. Geçin buradan. Parkurunuzu tamamlayın. Ay özür dilerim, ben tamamlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar buraya kadar geldim şimdi. Yani sonu böyle oluyor arkadaşlar. Tamam da bakın. Altlarına da bakın. Belki altlarına da açılar. Arkadaşlar size size göstermiş oldum. Ha, burada geç kalan. Tabii ki de şu çıkıyoruz. Arkadaşlar mesela burada bir tane arkadaş varmış. Sadece arkadaşlar yani burada şurası da var. Ve bunu buradan geçin şöyle. Geçin sonra. Kapıyı açın. Şimdi şimdi bur burayı nasıl açtığımı burayı nasıl açtığımı merak ediyorsanız arkadaşlar, bir tane şey oluyor. Onu açıyorsunuz. Arkadaşlar burayı da size göstermemiştim. Burada bir tane daha var. Ama burada bir şey alamamıştım galiba. Unuttum. Aldıysam da ben unuttum. Yani burada bir şey var olmuyor. Burada siz alıyorsunuz böyle. Güzel bir yer diyeyim. Arkadaşlar ve şöyle bunu da göstermiş olayım. Böyle salacağın için inceleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuraya gidelim. Burada farklı alanları hiç göstermemiştim. Arkadaşlar mesela burayı ben size göstermemiştim. Mesela burada böyle yerler varmış ama ben de burayı daha yeni görüyorum ve hiç göstermedim mesela. Buraya biraz tanıdık geldi bana. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hemen şuraya gidiyorum arkadaşlar, yeni bir şey de buldum. Neresiydi orası? Ha, telefon değil. Arkadaşlar yeni bir eşya buldum. Bunu geçtim. Açtım. Açtım.
Umarım dikkatli olup bu eşyaları alırım. Arkadaşlar biraz ayrıldılar herhalde ya. Bütün eşyaları aldı sayılır. Göremediğim varsa da siz yorumlara yazın. Arkadaşlar size de bu eşyayı göstermiş oldum şimdi. Ben de daha iyi görüyorum aslında. Arkadaşlar bence bu bölümün de sonuna gelelim çünkü yani yapacak bir şey kalmadı gibi. Oyunda bir şey, daha fazla şeyler bulacağız. Arkadaşlar bay bay.